Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili Konak TV takipçilerimiz. Salihlerin bahçesinden herkese hayırlı vakitler diliyoruz. Bu haftada ayet ve hadisler ışığında sünnete ve adaba uymak konusunu ele alacağız inşallah. Rabbim istifade edenlerden eylesin sizleri ve bizleri. Amin. Estaizu billah, bismillah. Kâle Allahu Teala fil kitabil kerim. Ve mâ âtâkumur rasûlü fehuzuhu ve mâ nehâkum anhu fantehu. Peygamber aleyhisselam size neyi verdiyse onu alın, neyi de size yasak ettiyse ondan vazgeçin buyuruyor Rabbimiz mübarek Haşr suresinde. Ve mâ yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. O nefis arzusu ile konuşmuyor. O Kur'an ancak kendisine bildirilen bir vahiydir buyuruyor Rabbimiz mübarek Necm suresinde. Laqad kana lekum fi rasulillahi usvetun hasenetun limen kana yercullaha vel yevmel ahir. Sadakallahul azim. Andolsun Allah'ın Resulünde aleyhisselam sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman kimseler için güzel bir örnek vardır buyuruyor Rabbimiz mübarek Ahzab suresinde. Evet, Kitab-ı Kerim kainatın efendisinin alemlerin Rabbi katındaki kıymet ve ehemmiyetini kendisine itiban aslında Allah'a itiba olduğunu bizlere nazil olan bu biricik kitapta telkin ve tekrar ederek en seçkin kelimeleri bir araya getirerek sarih, saydam bir lehçe lisan ile Efendimiz'i bize izah etmekte, emir ve yasaklarının aslında bizzat kendi emir ve yasakları olduğunu, kendi tarafından gönderilen seçkin bir şahsiyet olduğunu biz ümmetine ne güzel de ifade etmektedir doğrusu. Dilerim Rabbim bizleri Efendimizin aleyhisselam şanına layık birer ümmet ferdi eylesin inşallah. Amin. Konuyla ilgili hadis-i şeriflere geçiyoruz şimdi de. Rabbim Efendimizin sözlerine bize şifa eylesin inşallah. Amin. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kaçınanlar hariç ümmetimin hepsi cennete girecektir. Ya Resulallah aleyhisselam, kim cennete girmekten kaçınır ki denildi. Bana uyan cennete girer, uymayıp isyan eden cennete girmekten kaçınmış demektir buyurdu Resulullah aleyhisselam. Ebu Müslim ve bir görüşe göre Ebu İyas Seleme bin Amr bin Ekva radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam Allah Resulü'nün aleyhisselam yanında sol eliyle yemek yiyordu. Resulullah aleyhisselam ona sağ elinle ye buyurdu. Yapamıyorum demesi üzerine Peygamber aleyhisselam yapamaz ol buyurdu. Peygamberin sözünü dinlememesi ancak adamın kibrinden dolayıydı. Adam daha sonra elini ağzına kaldıramaz oldu. Sadaka Resulullah. Konuyu toparlayacak olursak, Efendimiz aleyhisselam kendimize önder ve rehber edindiğimiz sürece sırat-ı müstakim üzerinde istikamet ile ilerleyecek, cennet ve cemalullah'la müşerreflenenlerden olacağız inşallah. Aslında Efendimiz'i sevmek demek kainatın tüm güzelliklerini kucaklayıp koklamak demektir. Çünkü o aleyhisselam alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Rahmete ram olmak umudu ve duasıyla bu haftada bizden bu kadar sevgili dostlar. Rabbimizin verirse ve ömrümüz kifayet ederse başka bir sohbetle salihlerin bahçesinde tekrar buluşalım. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.